Adıyaman'da bulunan nesli tükenme tehlikesi altındaki kulaklı orman baykuşu koruma altına alındı. Sabah saatlerinde evinden çıkan Mehmetcan Çelik boş arazide baykuş buldu. Baykuşu alarak iş yerine götüren Çelik daha sonra durumu Doğa Koruma ve Milli Parklar Şefliği ekiplerine bildirdi. Çağrı üzerine gelen ekipleri teslim edilen baykuş koruma altına alındı.
Önünde buldum. İlk başta baktığım zaman büyük bir korktum tabii ki. Yaklaşamadım.
Baykuşu bulan Mehmetcan Çelik sabah kalktığımda evin kapısının önünde buldum. Rahatsızlığı mı ne var bilmiyorum. Yavaştan sevmeye başladım, bir şey yapmayınca alıp iş yerime getirdim. Burada besledim. Yetkililere teslim edeceğim, yetkililer gelmez ise kendi imkanlarımla kendi iş yerimde bakabilirim dedi.
Sabah kalktığım zaman evin kapısının önünde buldum. İlk başta baktığım zaman büyük bir korktum tabii ki. Yaklaşamadım. Ee, sonradan e, rahatsızlık falan mı ne var bilmiyorum. Yavaştan böyle sevmeye başladım. Baktım bir şey yapmayınca alıp iş yerim, pet shop iş yerime getirdim. Burada gerekeni yapıyorum. Açtı, karnını falan doyurdum işte. Bundan sonra gerekeni yetkililere bırakıyorum. Hayatımda hiç böyle bir hayvan görmedim. Bu koçlu bir hayvanmış. Ben bunu bilmiyordum. İnternet üzeri araştırdım, orada gördüm. Bunun özelliğini pek bilgim yok ama nesli tükenen bir hayvanmış.
Evet.
Koçlu bir hayvanmış. Yani daha önce böyle koçlu falan bir hayvan görmedim ben. Yetkililere teslim edeceğim. Yetkililer gelmezse kendi imkanlarımla burada iş yerimde bakabilirim yani.